Selamlar. Bugün C Sharp dilinde oldukça önemli bir konuya, yani metotlara veya diğer bir adıyla fonksiyonlara odaklanacağız. Hemen kısaca bir tanımlamasından bahsedelim. Metotlar belirli görevleri yerine getiren kod bloklarıdır ve kodun tekrar kullanımını sağlar. Ayrıca yapıyı daha düzenli ve anlaşılır hale getirir. Program yazarken uygulamamıza iş yaptırabilmek için kod blokları oluşturursunuz. Bu kod blokları birden fazla yerde kullanılmak istendiğinde aynı kodları tekrar tekrar yazmak yerine yapılan işlemleri bir metot olarak hazırlayabilir ve ihtiyaç duyduğumuz yerde metot ismiyle çağırarak kullanabiliriz. Bu size daha az kod yazma imkanı sağlar. Örneğin bir uygulamada birçok yerde aynı işlemi yapmanız gerektiğinde o işlemi bir metot olarak tanımlarız ve her seferinde onu çağırırız. İlk olarak bir metot nasıl tanımlanır ona bakalım. C Sharp dilinde bir metot erişim belirteci, dönüş tipi, metod adı, parametre listesi ve metot gövdesi olarak oluşur. Erişim belirteci metoda dışarıdan erişip erişilemeyeceğini belirtir. Burayı public olarak tanımlarsak her yerden erişilebilir anlamına gelir. Ama private olarak tanımlarsak sadece tanımlandığı sınıfın içinde erişilebilir. Internal ise sadece aynı proje içerisinde erişilebilir olarak tanımlanır. Daha sonrasında statik olup olmadığı diyoruz. Statik olup olmadığı statik olarak belirtilirse metot doğrudan sınıf adıyla çağrılabilir. Belirtilmezse bir nesne üzerinden çağrılması gerekir eğer. Dönüş tipi. Metodun sonucu olarak döndürecek veri tipini belirler. Örneğin bir sayı döndürülüyorsa integer olur ya da bir metin döndürüyorsa string. Ama hiçbir şey döndürmüyorsa burası void yazılır. Metod adı anlaşılacağı üzere metodu çağırmak için kullandığımız bir addır. Parametre listesi metod içindeki işlemleri yapmak için dışarıdan aldığı verilerdir. Parametre yoksa boş bırakılır. Bir metot tanımlamanın temel yapısı bu şekilde oluyor. Şimdi bir örnek üzerinde iki tane sayıyı toplayan metot yazıp bunu inceleyelim, bir bakalım. Öncelikle şimdi şunu unutmamamız gerekiyor. Burada static void main diye ana bir metodumuz var. Sonrasında başka bir metot tanımlayacağımızda bunu şuradaki ve şuradaki parantez, yani internal class program parantezin içinde şuradaki boşlukta tanımlamamız gerekiyor. Ben e, biraz önce bunları deneme yanılma yaparken şuradaki iki parantez arasındaki boşluğa ya da şurasına bir yere yazmışım. Yani olması gerektiği yerde yazmadığım için sürekli çalıştırmaya denediğimde hep hata alıyordum. O yüzden siz bu hatayı yapmayın burada. Şimdi az önceki gördüğümüz gibi erişim belirteci olaraktan önce bir public diyelim. Pardon, yanlış yazdım. Public. Sonrasında statik olup olmadığı, evet statik diyeceğiz buna. Sonrasında nasıl bir tip döndürecek? Sayısal toplama işlemi yapacağımız için integer döndüreceğiz. Sonrasında buna toplam diyelim. Sonrasında parantezimizi açıyoruz. Neydi? Parametre listesini belirtiyorduk. Yani integer sayı bir ve aynı şekilde integer sayı ikiyi belirtiyoruz. Sonra süslü parantezlerimizin içine geliyoruz. Ve bize burada return diyoruz. Sayı bir, sayı art, sayı iki toplamını döndür. Sonrasında ana bölümümüze gelip orada şu yorum satırının altına Önce şey diyelim. Kullanıcıdan, bu arada kullanıcıdan sayı alarak yapacağımız bir işlem olacak bu. Diyelim ki sayı biri giriniz dedik. Sonrasında integer diyoruz. Sayı bir diyoruz. Eşittir. Convert int bu metot ile e, console readline ile kullanıcıdan aldığımız değişkeni sayısal bir değere atayıp sonrasında sayı bire çeviriyoruz. Sonra tekrar console writeline diyelim. Bu sefer de sayı iki isteyelim. Sayı iki giriniz diyelim. iki nokta. Hemen parantezimizi kapatıp noktalı virgülümüzü ekleyelim. Bunu yine de buna aynı şekilde yapacağız. Sayı iki diyeceğiz bu sefer. Eşittir. Hemen bunu da yazdık. Sonrasında toplam sonucu ekranda göreceğimiz için integer diyelim. Sonuç diye bir değişken tanımlayalım ve buraya oradaki aşağıda yazmış olduğumuz toplamı sayı bir, sayı iki şeklinde atayalım. Sayı bir diyelim. Sayı iki diyelim. Noktalı virgülle kapatalım. Sonrasında bu toplam sonuç şeyini de ekrana yazdıralım. Ee, pardon. iki nokta iki tırnağımızı ekleyelim. Toplam diyelim. Boşluk bırakalım. Artı işaretimizi ekleyelim ve sonucu buraya yazdıralım. Sonrasında son olarak console readline'ımızı da ekleyip konsolumuzun ekranda kalmasını sağlayalım. Hemen şimdi çalıştırıyoruz. Evet, sayı bir giriniz, beş girelim. Sonrasında sayı iki giriniz, dokuz girelim. Hop, toplam dört. Yani bu istediğimiz yerde çağırabileceğimiz bir metod olarak tanımlanmış bulunuyor şu anda. Bu örnekte şurada görmüş olduğumuz public erişim belirtecidir. Integer geri dönüş tipidir. Static, statik olup olmadığını tanımladık. Integer geri dönüş tipini tanımladık. Topla bölümü metodun adıdır. Sonrasında parametre listesini verdik. Sayı bir, sayı iki şeklinde. Ve burada iki tane tam sayıyı alıp kodun içinde return anahtar kelimesiyle sonucu geriye döndürerek toplama işlemini yaptırıyoruz. Şimdi geri dönüş değeri olan ve olmayan metotlardan bahsedelim biraz da. Bazı metotlar bize bir sonuç döndürürken bazıları sadece bir iş yapar ve geri dönüş değeri vermez. Bunları return anahtar kelimesiyle dönen metotlar ve void metotlar olarak ayırabiliriz. Geri dönüş değeri olan metotlar bir değer döndürmek için return ifadesini kullanır. Geri dönüş değeri olmayan metotlar ise void anahtar kelimesiyle tanımlanır. Örneğin bir sayının karesini döndüren bir metot tanımlayalım şu anda da. Yine bu parantezle, süslü parantezlerin dışına geliyoruz. Oraya public diyoruz. Sonrasında statik olduğunu tanımlayalım. Sayısal bir işlem olacağı için dönüş tipi integer diyeceğiz. Neydi? Kare işlemi yapacağız. Kare al diyelim. Parantezimizi açıyoruz. Parametre tanımlıyoruz burada. Integer diyoruz. Sayı diyoruz.
Süs parantezimizin içine geldik. Return diyoruz. Sonrasında neydi? Kare alacaktık. Sayı diyoruz. Kare alma işlemi için sayı çarpı sayı yapmamız lazım. Daha sonrasında main'imizin içine geliyoruz. Integer diyelim. Sonuç değişkeni tanımlayalım. Eşittir diyelim. Neydi? Kare aldı. Parantezini açıyoruz. Şimdi neyin karesini almak istiyoruz? Atıyorum on ikinin karesini almak istiyoruz. Aşağıya geliyoruz. Console write line. Hemen sonuç diyelim. İki nokta üst üste. Sonrasında artı ile sonucumuzu ekleyelim buraya. Ve konsolumuzun ekranda kalması için console readline'ımızı ekleyelim ve konsolu çalıştırıp bunu görelim. Ama hata aldık. Neden? Evet, çünkü şuraya noktalı virgül eklemeyi unuttuk. Hemen gelelim buraya noktalı virgülümüzü ekleyelim. Evet. Sonrasında konsolumuzu çalıştıralım ve sonuç yüz kırk dört. Neydi? Hemen basit bir kare al metodu tanımladık burada. Sonrasında bunun sonuç değişkenini atadık. Burada kullandık metodumuzu. Ekrana yazdırdık ve istediğimiz içine yazdığımız sayıyı burada ekran çıktı olarak gördük. Şimdi geri dönüş değeri olmayan bir void metot örneği yazalım. Burada da az önceki gibi sayısal bir işlem yapmayacağı için mesela e, string bir ifade üzerine örnek verebiliriz. Hemen geliyoruz. Public diyelim. Sonrasında static olduğunu tanımlayalım. Neydi? Void olacaktı. Geri dönüş olmayacaktı. Hop, yanlış yazdım. Void diyoruz. Sonrasında burada bir selam metodu yazabiliriz. Selam ver diyelim mesela. Süs, şey parantezini açıp kapatıyoruz. Süslü parantezleri açıyoruz ve içine geliyoruz. Sonrasında burada return anahtar kelimesi olmayacağı için console write line diyeceğiz. Buraya ne yazdırmak istiyoruz? Atıyorum hello world diyelim. Şimdi metodumuzu burada tanımladık. Metodu da kullanmak için yukarı gelelim. Selam ver diyelim. Parantezlerini açıp kapatalım. Aşağıya geldiğimizde de console readline'ımızı eklediğimizde artık şurada yine noktalı virgülümüzü unutmayalım. Konsol çalıştırdığımızda konsol ekranımız geldiğinde hello world'ü göreceğiz. Yani void ile geri dönüş değeri olmayan bir metot tanımlamış oluyoruz burada da. Şimdi de metot çağırma bölümünü göreceğimiz için burayı biraz hızlı geçeceğim için e, ekrana hızlıca yazdım. Şimdi hemen burada ne olduğunu anlatayım. Ondan sonrasında diğer ref ve out anahtar kelimeleri ve diğer konu başlıklarımızdan devam edeceğiz. Burada public, static, integer diye sayısal olduğu için tanımladık. Sonrasında metodumuza ad verdik topla diye. Sonrasında parametrelerini sayı bir, sayı iki şeklinde tanımladık. Ve sonrasında return anahtar kelimesiyle döndürüp bunu sayı bir artı sayı iki yaptık. Ve yukarı geldiğimizde topla toplam eşittir'e atamış olduk bu değişkene. Yani metodu çağırmış olduk.
Yani şu şekilde metotlar bu şekilde çalışıyor. Buraya yazıyorsunuz atıyorum. Ekranda hiç görünmüyorlar. Ekranın aşağı kısmında kalıyorlar ya da bir sürü kod satırının arasında kalıyorlar. Küçük bir alana nereden erişilebileceğini belirtiyorsunuz. Sonrasında statik olup olmadığını belirtiyorsunuz. Sonrasında integer mi, string mi ya da başka bir şey mi onu belirtiyorsunuz. Ve metodunuza bir isim tanımlıyorsunuz. Sonrasında parametrelerini atayıp içine yapması gereken görevleri yazıyorsunuz. Ve sonrasında yukarı geldiğinizde ana gövdede istediğiniz yerde o tanımladığınız metodu kullanabiliyorsunuz ismini yazarak. Ya da buradaki olduğu gibi selam ver. Void bir metot oluyor. Geriye değer döndürmüyor ama geliyorsunuz void metot çalıştığında her yerde hello world'ü ekranda göreceksiniz. Bu şekilde metot çağırmayı da görmüş olduk. Şimdi sırada ref ve out anahtar kelimelerine bakalım. Ref ve out anahtar kelimeleri C Sharp dilinde metotlara parametre geçerken kullanılır ve metotlara geçen değişkenlerin değerlerini değiştirmenize olanak tanır. Her ikisi de benzer şekilde çalışsa da bazı farklar vardır. Ref bir değişkenin referansını metoda aktarmanızı sağlar. Ref kullanırken değişkenin ilk değeri atanmış olmalıdır. Yani metot çağrılmadan önce değer verilmiş olmalıdır. Metod içinde bu değişken değerini değiştirilirse bu değişiklik çağıran tarafça da görünür hale gelir. Buraya geliyoruz. Yine az önceki olduğu gibi public diyelim. Sonrasında statik olduğunu tanımlayalım. Void diyelim. Ee, ref ile bir sayıyı değiştireceğimiz için ben bu sefer değiştir sayı diyeceğim. Değiştir sayı. Sonrasında parantezimizi açıyoruz. İçine geliyoruz. Buraya ref diyoruz. Integer değer olduğunu belirtiyoruz ve sayı ile işlem yapacağımızı belirtiyoruz. Sonra süslü parantezlerimize geliyoruz. Elimizde bir sayı değerimiz var. Bu sayı değerimizi iki katına çıkarmak istiyoruz. Sayı çarpı iki yapıyoruz. Noktalı virgülle. Metodumuzu tanımladık. Şimdi ref metodu ile sayıyı iki katına çıkaran bir metot tanımladık. Sonrasında ana metodumuzun içine geliyoruz. Integer diyoruz ve bir sayı tanımlıyoruz. Bu sayıya ben şu an on diyeceğim. Sonrasında console writeLine diyelim. Buraya başlangıç değeri diyelim. Sonrasında sayımızı ekleyelim buraya. Çünkü başlangıç değerini görmemiz gerekiyor. Sonra aşağıya geldiğimizde neyi metot olarak tanımlamıştık? Değiştir sayı metodunu tanımlamıştık. Parantezimizi açıyoruz. Bunun içine geliyoruz. Ref diyoruz. Red değil. Ref diyoruz. Sonrasında sayı diyoruz ve noktalı virgülle kapatıyoruz. Sonrasında console readline diyelim. Ekranda kalsın. Burada bir başlangıç değeri atanmış olmalı. Sonrasında ref ile sayı değişkeni referans olarak gönderiliyor. Yani buradaki sayı değişkeni buraya aşağıya gönderiliyor ve değiştiriliyor. Hemen konsolumuzu çalıştıralım. Ekranımızı görelim. Konsolumuzu çalıştırdık ama neyi unuttuk? İki katına çıkmış şeyi yazmayı unuttuk. Sayımızı. Hemen console writeLine diyelim. Parantez tırnak açalım. İki katına çıkmış sayı diyelim buna da.
Sonrasında neyi ekliyoruz buraya? Tekrar sayı değişkenimizi ekliyoruz. Başlangıç değeri olarak on vermiştik. Sonrasında ref ile bunu aşağıya götürdü. Metodun içine çalıştırdı. on çarpı iki yaptı. Sonrasında bu yirmi oldu. Bu yirmiyi aldı. Buraya getirdi ref ile ve iki katına çıkmış sayının karşısına ekleyerek iki katına çıkmış sayı olarak buraya yazdırdı ekranımıza. Şimdi de out anahtar kelimesine bakalım. Out anahtar kelimesi de bir değişkenin referansını metoda aktarmamızı sağlar. Ancak out ile kullanılan değişkenin metoda aktarılmadan önce değer atanmış olması gerekmez. Out parametresi metod içinde mutlaka bir değer almalıdır. Aksi halde derleme hatası alırız. Out özellikle bir metottan birden fazla değer döndürmek gerektiğinde faydalıdır. Hemen out kullanımı ile ilgili bir örnek görelim şimdi. Bu örnekte bir sayının hem karesini hem de küpünü hesaplayan bir metot alacağız. Şimdi bir sayının karesini ve küpünü hesaplayan out anahtar kelimesi kullanılan metodumuzu yazalım. Buraya geliyoruz. Önce public'imizi yazıyoruz. Sonrasında statik olduğunu tanımlıyoruz. Void diyoruz. Sonrasında bunun parametremize bir isim, şey, metodumuza bir isim veriyoruz. Ben hesapla demek istiyorum. Parantezi açıyoruz. İçine sonrasında integer sayı diyoruz. Sonrasında out anahtar kelimesiyle kareyi ve küpü tanımlayacağız. Bunu da out integer önce kare, sonrasında out integer küp şeklinde tanımlıyoruz. Hemen parantezini açıyoruz, süslü parantezi. İçine geliyoruz. Kare diyoruz. Şu an hatalara bakmanıza gerek yok. Hatalar birazdan yok olup gidecek. Eşittir diyoruz. Şimdi karesini nasıl alacağız? Sayı çarpı sayı yaparak. Noktalı virgül dedik. Sonrasında küpünü almamız gerekiyor. Küpü nasıl? Bunun aynısı sayı çarpı sayı çarpı sayı. üç tane sayının çarpımı şeklinde. Ha, burada O yazmışım. Out yazmam gerekiyor. Evet, şimdi hatalarımız gitti. Şimdi kullanıcıdan bir değer alarak yapacağız bunu. Yukarı geliyoruz. Önce en tepeden başlayarak console writeLine diyoruz. Bize bir sayı girsin kullanıcımız. Sayı giriniz diyelim mesela. Kullanıcının girdiği sayı değerini alalım. Sayı diyelim buna da. Eşittir. Sonrasında neydi? Convert to int vardı. Bu metodumuzu tanımladık. Sonrasında aşağıya geliyoruz. Burada integer ile kare ve küpü çağırıyoruz. Bunları tanımlıyoruz. Bu arada unutmadan şuraya bir not alayım. Out ile kullanılacak değişkenler başlangıç değeri almak zorunda değildir. Sonrasında buraya geliyoruz. Neydi metodumuzun ismi? Hesapla. Parantezini açıyoruz parametresi için. İçine ne yazıyoruz? Sayı out kare out küp. Burada yazmış olduğu gibi. Sonrasında aşağıya geliyoruz. Console writeLine diyelim bir. Sonrasında neyi görelim? Girdiğimiz Sayı diyelim. Onu görelim. Buraya sayıyı ekliyoruz. Sonrasında girdiğimiz sayının neyini göreceğiz önce? Karesi diyelim. Karesini görelim burada. Sonrasında kare yazalım buraya. Sonra aynı şekilde neyi görmemiz gerekiyor? Küpünü görmemiz gerekiyor. Küpü diyelim. İki nokta üst üste diyelim. Sonrasında küp metodunu buraya tanımlayalım. Bunu çağıralım. Ve son olarak aşağıya gelip console readline deyip konsolumuzu çalıştıralım. Şimdi konsolumuzu çalıştırdık. Bizden bir sayı istiyor. dört giriyorum. Girdiğim sayı dört. Sayının karesi on altı, küpü altmış dört. Burada bir sayının karesini ve küpünü tanımlayan bir metot yaptık, buraya yazdık. Zaten daha önce belirttiğimiz gibi yukarıda da örnekte zaten yazıyor, burada duruyor. Erişim belirtecini tanımladık. Public static void dedik. Bir metod ismi tanımladık. Aldığı parametreleri integer sayı bir şeklinde bir parametresi olacak. Sonrasında biz burada out anahtar kelimesini kullandığımız için out integer kare, out integer küp. Out neydi? İki tanesini birden aynı anda kullanabiliyordu. Ref anahtar kelimesi ise değiştiriyordu. O yüzden biz burada out integer kare dedik, out integer küp dedik. Sonrasında karesine ne yazdık? Sayı çarpı sayı yazdık. Küp neydi? Sayı çarpı sayı çarpı sayı. üç tanesinin çarpımıydı. Sonrasında yukarı geldik. Kullanıcıya dedik ki sayı giriniz diye bir şey tanımladık. Sonrasında kullanıcıdan console readline ile kullanıcıdan tanımlanmış sayıyı alıp burayı integer'e dönüştürüp sayı değişkenin içine atadık. Sonrasında sonrasında integer kare ve küpü çağırdık. Sonrasında hesapla dedik. Hesapla metodumuzu çağırdık. Orada ne vardı? Sayı vardı, out kare vardı, out küp vardı. Sonrasında girdiğimiz sayı, burayı da yanlış yazmışım zaten. Girdiğimiz sayıyı yazdık. Sonrasında karesini, küpünü ekrana yazdırdık. Bu şekilde çalıştırdık. Ref ve out arasındaki farklara bakacak olursak başlangıç değeri ref bölümündeyken metoda aktarılmadan önce atanmış olmalı. Out'ta atanmamış da olabilir. Sonrasında metod içine değer atanma zorunluluğu ref'te zorunlu değil, out'ta zorunlu. Kullanım amacı ref'te değerleri değiştirmekken out'ta birden fazla değer döndürmek içindir. Şimdi aşırı yüklenmiş metotlara yani overloaded metotlara bakalım. Aşırı yüklenmiş yani overloaded metotlar aynı ada sahip birden fazla metot tanımlamayı mümkün kılar. Ancak bu metotlar birbirlerinden parametre türleri veya sayılarıyla ayrılır. Aşırı yükleme C Sharp'ta aynı işlevin farklı varyasyonlarını tanımlamaya ve daha esnek bir kod yapısı oluşturmaya yarar. Her metot çağrıldığında aldığı parametrelere uygun versiyon çalışır. Örneğin aynı metodun hem iki sayı hem de üç sayıyı toplayan versiyonlarını tanımlayabiliriz. Şimdi aşırı yükleme ile ilgili bir örnek üzerinde hemen bunları görelim yaptıklarımızı. Önce ana alanımızın dışına gelip iki sayıyı toplayan metodu yazıyoruz. Onu da public olarak tanımlıyoruz. Sonrasında statik olduğunu belirtiyoruz. Integer diyoruz buna. Sonrasında buna topla diye bir isim verelim. Parantezini açıp kapatıyoruz.
İçine gelip diyoruz ki integer sayı bir ve sayı ikiyi de tanımlıyoruz. Süslü parantezler içine gelip neydi? Return anahtar kelimesiyle sayı bir ve sayı ikinin toplamını döndürüyorduk. Sonrasında ana metodumuzun içine geliyoruz. Orada şöyle bir aşağı inelim. Sonrasında diyelim ki console writeLine bir sayı girsin bize. Sayı giriniz. Sonrasında bu sayı değerlerimizi teker teker hepsini alacağız. Integer diyelim. Sayı bir. Değişkenimizi de kullanıcıdan alacağız. Sayı bir, sayı iki, sayı üç. Bu sayıları hemen kullanıcıdan almış bulunduk. Sonrasında console writeLine diyoruz. Buraya diyelim ki iki sayının toplamı. Pardon. Sonrasında burası neydi? Topla metodumuzu çağıracağız. Ama hangisini çağıracağız? Sayı bir ve sayı iki değişken tutan metodumuzu çağıracağız. İçine geleceğiz. Pardon, çok pardon. Şurayı silip tekrar yazacağım. Noktalı virgülümü ekliyorum. Topla metodumu yazıyorum. Parantezini açıyorum. İçine sayı bir tanımlıyorum. Sonrasında virgül diyorum. Sayı ikiyi tanımlıyorum. Şimdi bu oldu diye düşünüyorum. Ha, bir tane parantez eksik. Evet. Sonrasında console writeLine'ımıza geliyoruz. Buna da diyoruz ki üç sayının toplamı olsun bu da. Sonrasında tırnaklarımızı ekleyip kapattık. Yine artı işaretimizi ekliyoruz. Yine aynı metodumuzla kullanacağımız için bunu da çağırıyoruz. Parantez içine geliyoruz. Bu sefer ne yapıyoruz? Sayı biri çağırıyoruz. Sayı, çok pardon, sayı ikiyi çağırıyoruz. Sonrasında sayı üçü çağırıp parantezimizi kapatıyoruz. Ve console readline'ımızla konsolumuzun ekranda durmasını sağlıyoruz. Şu şekilde olduğunda ekranımızı görebiliyoruz. Konsolumuzu çağıralım buraya. Şöyle konsolu küçülteyim, ekranda görünebilsin. Sayı giriniz diyor. Hemen bir sayı girelim. Ee, dört giriyorum. Sonrasında beş giriyorum. Sonrasında altı giriyorum, şey iki giriyorum. Sonrasında bunları topluyorum. Diyor ki iki sayının toplamı dokuz. Ne? dört ile beş toplamı dokuz. Evet. üç sayının toplamı dört, beş, dokuz, iki daha on bir. Bu şekilde üç sayının toplamı. Yani burada iki tane aynı isme sahip metodu tanımladık ve aşırı yükleme overloading yaptık. Şimdi de farklı parametre türleriyle metot aşırı yüklemenin bir örneğini görelim hemen. Yine aynı şekilde aşağıya geliyoruz. Buraya public olduğunu belirtiyoruz. Sonrasında yine geleceğiz. Bunda yine metod adı aynı olacak. Fakat bu sefer parametre türü farklı olacak. Integer değil de double olacak. Ana bölümümüze geliyoruz. Console writeLine diyoruz. Ve diyoruz ki tırnağımızı açıp geliyoruz. Topla metodumuz. Metot zaten iki yerde de ismi aynıydı. Burada hemen metodumuzu değerlerini atıyoruz. Mesela beş diyelim, virgül diyelim, on diyelim. İki tanesini toplayacağı için.
Sonrasında parantezi tekrar unutmayalım. Sonra hata veriyor. Sonrasında buna geliyoruz. Yine artı işareti. Bu sefer yine toplayı çağırıyoruz. Topla metodumuzu parantezini açıyoruz. Neydi bu sefer? Double olacağı için buna da yukarıdaki beş ve on üzerinden gidiyorum. beş nokta beş diyelim, virgül. Buna da on nokta beş diyelim ya da on nokta dört atıyorum. Pardon, on nokta dört dedim. Ne diyor? İki tam sayının toplamı on beş, iki ondalık sayının toplamı on beş nokta dokuz. Burada iki tane farklı değişken değerleri alan, yani integer, double şeklinde değerler alan metotlarımızı tanımladık. Sonrasında yukarıya geldik. İki tam sayının toplamı şeklinde bunu kullandık. Sonrasında iki ondalık sayının toplamı şeklinde de bunu kullandık. Şimdi de metotlardaki son konu başlığımız olan rekursif yani öz yinelemeli metotlara geliyoruz. Rekursif yani öz yinelemeli metotlar bir problemin çözümü için kendi kendini çağıran metotlardır. Bir rekursif metot temel bir duruma ulaşana kadar kendisini sürekli olarak çağırır ve her çağrıda işlemin bir kısmını çözer. Rekursif metotlar karmaşık problemleri basit parçalara bölerek çözmeye yardımcı olur ve özellikle matematiksel işlemlerde kullanışlıdır. Şimdi rekursif metotların çalışma mantığına bakalım. Rekursif metotlar iki ana bileşenden oluşur. bir. Temel durum. iki. Kendi kendini çağırma. Temel durum, base case. Rekursif çağrının durması gerektiği durumunu ifade eder. Bu durum sağlandığında metot kendini çağırmayı bırakır. İkinci durum olan kendi kendini çağırma yani recursive case metodun kendisini çağırdığı durumdur. Temel duruma ulaşana kadar bu döngü devam eder. Eğer temel durum belirtilmezse veya doğru bir şekilde tanımlanmazsa metot kendini sonsuza dek çağırır ve Stack Overflow hatasına yol açar. Şimdi bir örnek üzerinde recursive metodu ile faktöriyel hesaplamayı görelim. Yine aynı şekilde aşağıdan başlayarak öncelikle buraya geliyoruz. Public olduğunu belirtiyoruz. Biz burada ne yapacağız? Faktöriyel yapacağız. O yüzden faktöriyel. Evet, doğru yazdım. Gece gece artık gözlerim görmüyor. Kusura bakmayın. Sonrasında integer diyoruz. Faktöriyeli nasıl tanımlayacaktık? N tane, n sayı kadar olduğunu tanımlayacaktık. Parantezini kapatıp süs parantezini açıp içine gelelim. Sonrasında buraya geliyoruz. Ee, faktöriyelde özel bir durum vardı. sıfır faktöriyel bire eşitti. O yüzden bunu tanımlamamız gerekiyor. O yüzden de if yani eğer koşulunu kullanmamız gerekiyor. If koşulu eğer n eşittir sıfır ise süslü parantezi de kapat, içine gel. Şunu da aşağıya aldı, daha estetik görünürsün. Heh. Evet, içine geliyorsun. Sonrasında return bir olarak döndürmen gerekiyor. Eğer n eşittir sıfır ise bize bir döndür. Buraya eklediğimiz if'lerde süslü parantez yokmuş. Onu sonradan hatırladım şimdi. Sonrasında buraya gelelim. Şimdi kendi kendini çağıran n çarpı n eksi bir faktöriyeli hesaplamasını yazalım buraya da. Yine return diyoruz. Neydi? N çarpı faktöriyel parantez içinde n eksi bir.
Sonrasında ana metodumuzun içine geliyoruz. Faktöriyel için bir sayı girmemiz gerekiyor ve bunu kullanıcıdan alalım. Diyelim ki sonrasında hemen kullanıcıdan bir sayı alalım. Bunu da tanımlayalım. Sonrasında kullanıcıdan aldığı sayıyı ekrana yazdırmamız gerekiyor. Console writeLine diyoruz. Öncelikle pardon parantezi sildik. Sayımızı yazsın. Sonrasında tırnak içinde ünlem işaretini eklesin. Sonrasında gelsin. Sonrasında hesaplanmış olan faktöriyel sayımızı buraya bize yazsın. Faktöriyel diyelim. Bunu getirelim. İçine de parametresi neydi? Sayıydı. Bunu ekleyelim. Sonrasında aşağıya gelip console readline'ımızı çalıştıralım. Burada nasıl bir hata aldık acaba? Ha şey artı eklemeyi unuttum. Konsolumuzu çalıştırıyoruz. Oluşturmada nerede hata var acaba? Ee, şu bunun, bu bunun, bu bunun ama bununki yok. Evet, yanlışlıkla bununki silinmiş. Tamam. Bunlara çok dikkat edilmesi gerekiyor. Evet, konsol ekranımızı getirdik. Faktöriyel giriniz dedi. Örneğin beş sayısını giriyorum. Sonrasında diyor ki beş faktöriyel yüz yirmi. Faktöriyelimizi bu şekilde hesaplayabildik. Şimdi burada ne yaptık? Dedik ki temel durum n eşittir sıfır sıfır olduğunda bize bir döndür. Ama eğer öyle değilse, yani n sıfırdan büyükse n çarpı faktöriyel diyoruz. N eksi bir şeklinde kendini çağırıyor ve bu döngü n sıfıra ulaşana kadar devam ediyor. Şimdi de rekursif metotların avantajları ve dezavantajlarından bahsedeyim. Avantajları karışık problemleri kolaylaştırır. Özellikle bazı matematiksel işlem ve algoritmik işlemleri özyineleme ile daha kolay ifade edebilir. Ve kod okunabilirliği sağlar. Bazı problemlerde rekursif metot kullanımı kodun daha kısa ve anlaşılır olmasını sağlıyor. Dezavantajları ise performans konusunda. Rekursif metotlar bellekte her çağrıldığında yeni bir çerçeve yani stack frame oluşturduğundan dolayı derin rekursif çağrılarda belleği hızla tüketebilir. Ya da sonsuz döngü riski var. Temel durum doğru tanımlanmazsa metot sonsuz bir döngüye girebilir. Özetle rekursif yani özyinelemeli metotlar aynı işlemi tekrar tekrar gerçekleştirmesi gereken problemler için kullanılır ve problemi daha küçük parçalara ayırarak çözüm sunar. Ancak doğru bir temel durumu tanımlamak çok önemlidir. Aksi halde sonsuz döngüye girebilir ve performans sorunları yaşatabilir. Genel olarak metotların özetine bakacak olursak metotlar kodu düzenli ve tekrar tekrar kullanılabilir bir hale getiriyor. Void ile metotlar değer döndürmez, diğer metotlar belirli bir veri değeri döndürebilir. Ref ve out anahtar kelimeleriyle parametreler üzerinde metot dışında bir değişiklik yapabiliriz. Rekursif metotlar ile ise kendi kendilerini çağırarak çalışır ve belirli sorunları çözmede kullanışlı olur.
Hemen son olarak da metotların nasıl tanımlandığını hatırlayalım. Erişim belirteci public private şeklinde bir tanımlama yapıyoruz. Sonrasında statik olup olmadığına bakıyoruz. Dönüş tipi olarak integer, string, boolean, double herhangi bir veri tipini tanımlıyoruz. Sonrasında buraya metot adı ekliyoruz. Parantez içine gelip parametre listesini tanımlıyoruz. Yanlış yaptım. Parametre listesini tanımlıyoruz ve parantezlerin içine gelip metot gövdesine metot içindeki işlemleri yazıyoruz. Eğer bir sonuç döndürecekse return ifadesiyle bunu da belirtiyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam ediyoruz.